Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlere anlatacağım masal Ayıcık ve Tavşancık Denizler Ülkesi'nde. Masalımı dinlemeden önce videolarımın devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak denizlerin ardında, gökyüzünün sularla buluştuğu yerde Denizler Ülkesi diye büyülü bir yer varmış. Bu ülke ışıl ışıl sularıyla, şarkı söyleyen balıklarıyla ve geceleri parlayan mercanlarıyla meşhurmuş. Ama en çok da içinde sırlar saklayan renkler kuyusu ile bilinirmiş. Bir gece ayıcık ile tavşancık ormanda gökyüzündeki yıldızları seyrediyormuş. Tam o sırada denizden küçük bir ışık yükselmiş. O ışık onlara fısıldamış. Renkler kuyusu sizi bekliyor. Gelin kendi geleceğinizin rengini görün demiş. Ayıcık ile tavşancık çok merak etmişler. Hemen deniz kıyısına gitmişler. Kıyıda mercanlarla süslü küçücük bir tekne onları bekliyormuş. Bindikleri gibi dalgalar hafif hafif tekneyi sallamış, ay ışığı da yollarını aydınlatmış. Bir süre yol aldıktan sonra denizler ülkesine varmışlar. Burası masal gibiymiş. Balıkların pulları lamba gibi ışıldıyor, deniz kabukları melodiler söylüyormuş. Kuyunun önüne geldiklerinde yaşlı bir ahtapot onlara seslenmiş. Her kim kuyudan kendi rengini görmek isterse üç sınavı geçmeli. Cesaret, sabır ve hayal sınavı demiş. Önce cesaret sınavı gelmiş. Ayıcık ile tavşancık derin denize dalmışlar. Hiç korkmadan yüzmüşler. İlk sınavı geçmişler. Sonra sabır sınavı gelmiş. İkisi de sessizce oturup deniz kabuklarının şarkısını dinlemişler. Bu görevi de güzelce geçmişler. En sonunda hayal sınavı gelmiş.
Kalplerinden geçen en güzel dilekleri söylemişler. Ayıcık sevdiklerim hep güvende olsun demiş. Tavşancık da hayaller hiç bitmesin demiş. Tam o anda renkler kuyusu ışıldamaya başlamış. Kuyunun içinden gökyüzüne doğru renkler yükselmiş. Ayıcığın rengi turuncuymuş. Bu sıcaklık ve korumak demekmiş. Tavşancığın rengi maviymiş. Bu hayaller ve özgürlük demekmiş. İki dost çok sevinmişler. Çünkü anlamışlar ki yolları farklı olsa bile ikisinin kalbinde de ışık hep varmış. O gece tekneyle geri dönerken dalgalar ninni söyler gibi kıyıya vuruyormuş. Ayıcık ile tavşancık gözlerini kapatıp derin bir uykuya dalmış ve yıldızlar onların üzerine ışıl ışıl parlamış. Bu güzel masal da burada bitmiş.